Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta CSGO oynamıyoruz. Cbro oynuyoruz arkadaşlar. Counter Blocks Roblox Offensive. Gençler açıklamada oyunun linkini bulabilirsiniz. Hemen şuradan bir AWP şekli yapalım. Ben birazcık oynadım gençler, dön falan. Gençler N'ye basarak shop'tan kasa açabiliyorsunuz. Her kazandığınız el 5 dolar. Birader gel buraya gel. Gençler 3 kişilermiş. Zaten yapabilecek bir şeyim yoktu. Bir kişi sandım gittim. Adamlar dedi birader nereye gidiyorsun? O bizim Kaan'ın yardırıyor. Oo. Gençler ben de alacağım. Özendim. Çift beretta. Özendim gençler. Özendim. Adam deli gibi çift beretta oynuyor. Ben de alacağım. Pistols. Dual beret. Bakın şimdi gençler şuradan Egranda'yı alıyorum. Of çok fena yedim flash'ı. O gençler madem Mag 7 bulmuşuz. Biliyorum daha iyi silah var da benim pompalı almak isterim. Çift beretta oynayacağım. O ne lan? Abi kutuya sıkıyormuşum. Yeşil ya gençler. Adam da yeşil ya. Buradan bakınca adam gibi görünüyor. Tabi benim gözümde. Şimdi gençler nereye verelim? Hostaga'ya verelim. Ha yok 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 şuraya ver. Tamam ben de bunu vereyim o zaman. <laughs> Full değiştirdim. Terörist olalım. Heh. Hemen şuradan pistolümüzü alalım.
Gençler bu arada inşallah intromu beğenmişsinizdir. Gençler your name koydum. Abi bu karnında bir şey var. Ya adamlar fena. İlk eli aldı fena. Fena koydu. Gençler o zaman Deagle Pro'su başlasın. Haritayı bilmiyorum mu? Oo. Aldım. Bomba kimdeyse gelsin kursun. İki kişi aldık gençler. Famas gel. Ha, C4 bende. Güzel. O zaman şöyle geçelim gençler. Gençler video başlamış mı diye bir bakayım. Evet. Gençler kusura bakmayın. İn bakayım bir aşağısı.
Abi! Abi kim bakıyor ya? Allah aşkına kim bakıyor? Ya abi bizim takım salak ya. Bomba benim abi. A, B mi? B'ye gittim galiba. B'ye gidiyorum, adamlar A'da takılıyor. Ah. Bakın şimdi abi. AK'leri nasıl ağlatıyorum. Helal. Al bombayı gel. Korktum bir an. Nerede bu adam gençler ya? Koş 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 koş, takıma yardım. Gençler neyse. Hadi bakalım bütün bombalarımızı alalım. Hadi bakın bombaları karıştırıyorum bak. Bak sağ alta bakın. Bunu flashbang olarak gösteriyor. Bunu grenade olarak gösteriyor. Abi çok saçma. Bakın bunu atayım.
Şunu da şuraya atalım. Şunu da şuraya atalım. Nereye lan? Ya abi Kanin bırak artık ya. Abi bu Kanin ne yapıyor? Abi adam çift beretta delisi. Her gün anasını 4-5 saat girip çift beretta mı oynuyor? İnsan bir taramalı alır lan elini. Adam çift berettayı elinden bırakmıyor. Abi adam AWP'ymiş ya. Sıktım da. 64 canı kalmış. Ne yaptı la demin o adam? Gamers Roblox. Bir saniye. Tanamera. Kaç dakika olmuş gençler videomuz? Hemen bir bakalım. Ne kadar olmuş? 11 dakika. Devam edelim gene.
What the fuck? Tabi oğlum. What the fuck ya. What the fuck? Ne oldu? Türk'ün gücü işte. Hepsi benim sayemde, biliyor musunuz gençler? Ben bunlara bir para yatırdım dermişim. Adamların arasında dragonlar düşer. Burada da dragonlar gözlü mözlü bir şey. Bize de gelen anısın Galilare. Ben gençler şuradan üst tarafı kesiyorum. Görüş alanımda. Hadi gel. 5 kişisiniz. Biriniz de gelmezse. Allah, vuramadım. Hu hu! Hu! Bana ne yapıyorsun sen de işlemez. Aslında kolaydı. Herkes dibimdeydi. 4 no scope aldım değil mi demin? Aynen. Ha, vurdum en azından. Neyse durun. Hemen 3 uçalım. Gençler gökyüzündeyiz. Güneş. Neyse gençler durun bakalım. 3 eleman A'da, B'de. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok özür dilerim.
Gençler AWP ile dehşet vuruşlar. Dediğim gibi açıklamada şeyi bulabilirsiniz. Kanalın diyorum. Oyunun linkini gençler. Çok güzel bir oyun. Dediğim gibi kasa açabilirsiniz neden. Her el o 5 dolar veriyor. Ya abi ben bu kadar da vurmuşum demek ki, öyle tek oradan enişle o şey olmaz. Ölünmez yani. Buradan gelirler bence. Hatta en iyisi şu üstte ben çıkayım. Ya da in ya. Bombayı kurun abi. Abi şuraya bak, B'ye girdik, bombayı kurmuyorlar. Uf, ne koydum be. Uf. Takımı taşıyorum gençler. Evet gençler, bu videoluk da bu kadardı. Bu maçta böylelikle bitmiş oldu. Hepinize seviyorum. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.